Evet sayın seyirciler, şehrimize yeni gelen siren kafayı kimse durduramıyor. Dışarı çıkmayınız. Birader ne yapacağız?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum. Şunu bir durdur. Arkaya mi geldiniz? Hoş geldin bakalım. Sadece ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Video benim ve kanalımdan arkadaşlar. Aşağıdan video benim ve kanalıma bildirimleri de açarsınız. İnşallah dilediğiniz her şey olur arkadaşlar. Amin. Arkadaşlar var da sormayın ya. Başlarımıza ne iş geldi arkadaşlar. Şehrimize siren kafa diye birisi geldi arkadaşlar. Ve bu siren kafa arkadaşlar bizler arkadaşlar tehdit ediyor. Öldürmeye çalışıyor. Şehrimizi ele geçirmeye çalışıyor.
Olamaz birader ya, olamaz. Ben kuşandım abicim. Senin elmas setini aldım birader.
Tamamdır fakir. Son değil. Sen benim elmas setimi şimdilik kullanabilirsin.
Babacım çok korkuyorum. Ne olur videoyu like atın arkadaşlar, ne olur.
Evet arkadaşlar, lütfen videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Çünkü siren kafaya karşı savaşmamız lazım arkadaşlar.
Ya aşkım bir şey diyeceğim. Umarım bizi öldürmezler değil mi?
Yok yok, merak etme, onlar bize hiçbir şey yapamaz. Burada 1,5 milyon kişilik deadpies ailesi var arkadaşlar. Hadi bakalım video benim ve kanalımıza arkadaşlar, hızlı olun. deadpies ailesi, videoyu beğen, aşağıdan abone ol ve arkadaşlar bildirimleri de açın. Tamamdır, hadi bakalım silahlarımızı kuşanıp onu bulmamız lazım fakir. Duydun mu kardeşim?
Tamamdır birader, ben hazırım.
Hadi bakalım arkadaşlar, ben de hazırım. Ama arkadaşlar son kez geriye kalan şey arkadaşlar zırhlarımızı giymemiz arkadaşlar. Zırhlarımızı giyersek herkes olur. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Arkadaşlar siren sesi geliyor. Siren sesi geliyor arkadaşlar. Demek ki buralarda yakınlarda olabilir arkadaşlar. Siren sesi geliyor. Fakir ne olacak lan?
Bilmiyorum birader de çok tehlikeli bu adam ya.
Evet fakir öyle kardeşim, ne yazık ki. Beklemez zırhlarımı giyip geliyorum. Arkadaşlar tabii ki de şuradan hemen zırhlarımızı alalım şöyle hop. Bu arada arkadaşlar biz ona var ya hapishane bile yaptık. Bir tane daire yaptık arkadaşlar. Onu o daireye hapsedeceğiz değil mi fakir?
Aynen öyle birader, her şey hazır. Ama ondan önce birader onu bulup bayıltmamız lazım. Bunun için ne kullanacağız? Koskoca kafa siren. Siren kafayı nasıl bayıltacağız birader?
Fakir ben onu da düşündüm kardeşim, beni takip et. Fakir elinde gördüğüm, bak elimde gördüğün şey kardeşim, bunu siren kafaya atacağız ve bunun etkisiyle hemen bayılacak. Koskoca da olsa bayılır.
Emin misin birader, ya bayılmazsa?
Fakir bayılacağından eminim fakat bayılmazsa mevzu büyük arkadaşlar. Öldürür vallahi bizi. Şimdi arkadaşlar sizlere tabii ki de neyi göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya bir tane daire yaptık biz arkadaşlar. Bu daireyi bunu hapsedersek buradan bir daha çıkamaz.
Aynen öyle birader. Buraya bunu nasıl hapsedeceğiz birader? Bayıltmamız lazım değil mi abicim?
Evet fakir, aynen öyle, bayıltmamız lazım ve kendisi nerede hiçbir fikrimiz yok arkadaşlar. Vallahi bakıyoruz arkadaşlar. Lan ne oluyor lan, ne oluyor yine buralarda? Aa arkadaşlar orada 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 gördüm fakir, gördüm kardeşim. Bak daha siren çalıyor arkadaşlar, daha siren çalıyor. Fakir ne yapacağız?
Bilmiyorum birader, ne yapacağız bilmiyorum. Onu bayıltmamız lazım. Hadi hızlı ol.
Tamamdır fakir, tamamdır. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Polisler polisler, sakın yerinizden çıkmayın, tamam mı?
Tamamdır Metinciğim. Oğlum dikkatli ol bak. O Bildiğin karakterlere benzemez. Çok tehlikeli bir karakter. Bak biz buradan çıkmıyoruz. Burayı korumaya çalışıyoruz fakat çıkmıyoruz.
Hiç merak etmeyin. Siren kafayı ben bugün onu bayıltıp onu oraya hapsedeceğim diyorsam hapsedeceğim Ahmet abi.
Emin misin oğlum bak? Sonra başına işler gelmesin.
Yok Ahmet abi, sen hiç merak etme Ahmet abi.
Bak bak gene sireni çalıyor bak. Ulan var ya bu adamı ben geberteceğim ya.
Tamam Ahmet abi, sen sakin ol. Ben halledeceğim diyorsam halledeceğim. Fakat birazcık silahınıza ihtiyacım var. Arkadaş seslere bakın ya. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse arkadaşlar, bir tane şöyle silahları alalım arkadaşlar. Bunlar bize lazım olacak. Tamam mı Ahmet abi?
Hiç sorun değil evladım. Benim silahlarım senin silahların demektir. Hadi kolay gelsin. Gaza mübarek olsun. Allah sana güç kuvvet versin.
Eyvallah vallahi birader.
Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Sağ ol Ahmet abi, vallahi sağ ol. Arkadaşını gel lan buraya, gel lan buraya. Ha ne oldu bakalım, ne arıyorsun lan sen yukarıda? Gel lan buraya. Oo geliyor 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 geliyor. Hop al bakalım arkadaşlar. Hop al bakalım sana. Fakir çekil kardeşim, çekil. Arkaya tamamdır. Hop arkaya şimdi bunu böyle ittirmem lazım. Arkaya lan lan ne oluyor? Onu oraya götürmemiz lazım arkadaşlar. Bir dakika. Hadi arkaya şuradan aradan kaç. <laughs> Arkaya nefesim tutmuyor. Tamamdır. Hadi bakalım arkaya. Orada kal. Orada kal. Orada kal. Orada kal. Orada kal. Evet arkadaşlar, şu anda dumana karşı koyamıyor. Evet arkadaşlar, sanırım başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda burada arkadaşlar siren kafa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siren kafa burada arkadaşlar. Kaybolabiliyor arkaya gördüğünüz gibi. Arkadaşlar siren ağızlarına bakın ya. Vallahi billahi arkadaşlar başardık.
Vallahi birader başardık. Bayılttık ama daha öldüremedik. Hemen onu gidip oraya hapsetmemiz lazım birader.
Evet fakir. Aynen öyle. Onu şimdi o daireye hapsetmemiz lazım. Hadi ben. Kalk ulan kalk. Kalk lan sana şimdi ucundan tut fakir. Hadi kardeşim götürelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başardık. Onu şu anda buraya arkadaşlar sıkıştırdık. Ve uyandığında arkadaşlar buradan çıkamayacak. Allah'ım yarabbim.
Birader bak misafirimiz var.
Misafirimiz var. Lan oğlum uzak durun lan benden. Uzak durun ikizler. Bana bakın. Sizi var ya görmek istemiyorum. Hey Metin, sakin olman gerekiyor şu anda. Nasıl olsa bu şehir benim de yaşadığım bir şehir. O yüzden bu adamı benim de öldürmem gerekiyor. Ben de yardım etmeliyim.
Aynı şekilde ben de. Anladınız mı? Birader ne diyorsun ya, ne diyorsun? Bence bunları göndersek mi birader?
Ama bilmiyorum fakir. Bu buradan kalkarsa belki daha güçlü olabilir. O yüzden sizlerin olması iyi olur. Fakat sizlerle arkadaş olduğum anlamına gelmez. Duydun mu lan beni fakir? İkinci fakir ve ikinci Metin. Duydunuz mu? Tabii ki bu olayı da atlattıktan sonra sizinle tekrardan düşmanız. Şu anda sadece takım arkadaşıyız. Duydunuz mu lan beni? Tamamdır Metin, hiç problem değil. Anlaşıldı, tamam.
Anlaşıldı tamam. Hadi birader şimdi ne yapalım?
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar uyanmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar uyandı vallahi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uyandı arkadaşlar vallahi. Fakir uyandı kardeşim bu.
Vay canına birader uyandı ha, çalıyor birader çalıyor.
Durdurun şunu, durdurun ne olur.
Lan sus lan, sus lan, sus. Allah'ım yarabbim. Lan o arkaya geliyor. Geliyor, çıktı lan bu buradan. Bu buradan çıktı. Arkaya bir dakika. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum arkaya olamaz. Arkaya geri yerine hapsettik. Oh iyi be.
Beni buradan çıkartın. Sizi öldüreceğim. Gelin buraya. Geberteceğim sizi. Geberteceğim. Yapma lan.
Çok iyiydik birader ya. Harbiden çok iyiydik oğlum ya, çok iyiydik. Vallahi billahi bunu başardık.
Neredesin lan ikinci fakir? Neredesin oğlum? Arkaya vallahi başardık arkadaşlar. Ahmet abiyle hemen haber vermemiz lazım. Şu anda oradan çıkamıyorlar arkadaşlar. İyi oldu. İkinci fakir nereye gitti? İkinci Metin. Bilmiyorum yani. İkinci fakir şu anda ortada yok. Anlamadığım bir sebepten dolayı.
Lan oğlum öldürmedi değil mi bu bunu?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Arkadaşlar Ahmet abi başardık vallahi. Onu oraya daireye hapsettik.
Çok iyisin evladım. Şimdi oradan çıkmamasını sağla. Eğer oradan çıkarsa kazanır. Biz de şehri temizlememiz lazım.
Tamamdır Ahmet abi. Hiç problem değil. Onu orada öldürmemiz lazım arkadaşlar. Başka çaremiz kalmadı.
Harbiden birader ya.
Harbiden kardeşim, aynen öyle. Aynen o şekilde yani. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bunu burada birazcık ateş edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne oldu lan? He? Ne oldu lan? Hani bir şey yapamıyorsun bakıyorum da. Bakıyorum da bir şey yapamıyorsun. Yapamıyorsun bakıyorum da bir şey yani. He? Bak bak bak, daha siren çalmaktan başka hiçbir halt yaramıyor oğlum. He? Ne yapacaksın lan sen? Ne yapacaksın? Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Lan ikinci Metin gel buraya. Buraya gel. Manyak mısın lan sen? Kendini öldüreceksin. Ya pardon, özür dilerim komutanım yani, özür dilerim. He, hiç öyle anlamam komutanım tamam mı lan? Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bunu öldürmemiz gerek arkadaşlar. Buradan çıkmaması lazım. Buradan çıktığı anda arkadaşlar vallahi bizi arkadaşlar gebertir yani.
Bana bak, eğer buradan çıkamazsam seni öldüreceğim.
<laughs> Birader çıkamayacaksın.
Aynen öyle, çıkamayacaksın oğlum. Sen havada unut, sen onu unut. Aynen öyle. Havada bulut, sen onu unut yani. Doğru söylüyor ikinci Metin'in ikinci fakir. Ay normal fakir. İkinci fakir nerede bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey mi oldu anlamadım. Ama ne olursa da olsun bana ne arkadaşlar. Şimdi onu buradan çıkartmamamız lazım arkadaşlar. Çıktığı anda bizi gebertir arkadaşlar. Hadi bakalım, ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Allah çıkıyor arkadaşlar, çıkıyor. Olamaz arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, çıkıyor arkadaşlar. Fakir kaçın.
Birader kaç. Kaç birader, geliyor geliyor geliyor.
Allah'ım yarabbim, arkaya gel buraya lan. Gel buraya. Seni var ya yaşatmayacağım oğlum. Yaşatmayacağım diyorsam yaşatmayacağım lan seni. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi onu şöyle hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Oğlum var ya arkadaşlar, bunu nasıl öldüreceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle hop arkadaşlar, vallahi bayağı gidiyor. Bayağı canı gidiyor arkadaşlar. Koskoca sireni öldürüyorum arkadaşlar. Hadi lan, hadi artık. Hadi geber artık. Gebersene lan. Arkaya gebermiyor. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum ya. Fakir ne yapacağım?
Bilmiyorum birader.
Ben de bilmiyorum Metin, hadi bir şeyler yap oğlum ya. Öldürecek bak bizi. Harbiden doğru diyorsunuz. Bizi öldürecek bu arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar, şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop güm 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 arkaya vallahi billahi elimden tek bu geliyor arkaya, ateş ediyorum fakat hani hiçbir alta yaramıyor gibi. Allah bana vuracak, bana vuracak, bana vuracak. Allah'ım yarabbim arkaya vallahi billahi anda vuruyor arkaya, vallahi da vuruyor. Kaçın.
Birader öldür şunu, öldür.
Harbiden Metin öldürsene şunu, ne yapacağız? Nasıl bir ne yapacağız, ne bileyim ne yapacağız oğlum. Size bir alta yarayın lan. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim, hadi be. Hadi be artık geber be arkadaşlar. Nasıl geberteceğim bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar hop hadi bakalım arkaya şöyle. Hadi bakalım gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi bakalım arkaya. Şunu şöyle hop güm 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 güm. Arkadaşlar hadi. Hop ve arkadaşlar hadi bakalım galibe. Galibe gidiyoruz. Galibe gidiyoruz.
Hadi birader, hadi birader, hadi az kaldı oğlum, az kaldı birader. Az kaldı.
Harbiden arkadaşlar çok az kaldı. Çok az kaldı. Hoppala. Arkadaşlar gördüğünüz gibi klonunu düşürdüm. Ve arkadaşlar öldürdüm. Ve kutu düştü içinden. Kutudan ne çıktı? Ve böyle bir tane kılıç çıktı kocaman.
Vay canına birader.
Helal olsun Metin. Senin gerçekten bu sefer sana hak ettiğin her şeyi verebilirim yani. Çünkü doğru olanı yaptın. Aynen öyle. Doğru olanı yaptım. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler gibi ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı olun. Şu anda arkadaşlar sağ soldakinden diyor arkadaşlar. Sağ soldaki eksen tıklayın ve diğer düzleme arkadaşlar tıkla tıkla. Sağ soldakinden diyor arkadaşlar bakalım tıklayın. Sağda soldakinden diyor arkadaşlar. İkizim sen de artık git lan buradan. Seninle biz arkadaş değiliz. Tamam be, seni var ya zaten gebertecektim ha. Neyse yarın görüşürüz. Hadi bakalım bay bay. Kaybol lan gözümün önünden. Hadi bakalım fakir biz de gidelim kardeşim. Sizler sağ soldaki eksen tıklayın arkadaşlar. Bakalım tıkla tıkla tıkla. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.